Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yengeç burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum. Evet, dipte ilk gördüğüm çok güzel bir kısmetiniz var. Resmen böyle dipte bir balina yatıyor. Bir kısmetinizi, bir nasibinizi elde edeceksiniz. Yani burada dip dediğim geçmişten gelen bir maddiyatla ilgili, bir parayla ilgili, miras, aile, böyle bir şeyler varsa burada bir e, hak kazanımına geçeceksiniz. Yani burada maddiyatla ilgili bol büyük şanslarınız olacak, onu söyleyeyim. Evet, e, sıkıntıları arkada bırakacaksınız. Çünkü bir sıkıntılı dönem geçirmişsiniz ve gerçekten bu sizi çok fazla yormuş. Yani hayatınızda geçmişten gelen sorunları bugüne taşıdığınız bazı olaylar var ve artık yorulmuşsunuz. Sanki hakkınız yenmiş gibi hissediyorsunuz. Kızgınlığınız bu yönde, e, yani Yani burada affedemediğiniz bir kişi var gibi, bunu söyleyeyim. Yani bu kenarda duruyor ama böyle hakkınızı helal etmediğiniz, affedemediğiniz bir kişi var gibi. Evet, bir şöyle söyleyeyim. Bir yol var ama yolun kenarında da insanlar var böyle. Sen bir aşama, bir yol geçeceksin ama böyle sanki destekleneceksin. Anladın mı? Yani bir destek, yolun kenarında insanlar var. E, ya da burada bu insanları gördüğüm zaman hayatında yarım kalmış bir şeyin tamamlanması gibidir de. Yani bazı şeyler içine, yüreğine ukde kaldıysa, hayatında yarım olan bir şey varsa bunların tamamlanması gibi bazı şeyler tamamlanacak, onu da söyleyeyim. Evet, e, tam tepenizde bir kuş duruyor. Ama sanki e, şöyle söyleyeyim size. Sanki bu kuş böyle beklediğiniz bir haberi getirecek. Uzun süredir beklediğim bir haber var sanki. İşle mi ilgili, aşkla mı ilgili, ne bileyim yurt içi, yurt dışı, bununla mı ilgili, yoksa adli bir olayla mı ilgili? Tam tepenizde duruyor. O kadar yaklaşmış ki yani e, kapının çalındığı çalınacak gibi, bu şekilde söyleyebilirim. Yani burada e, çok kısa sürede güzel haberler alacaksın diyebilirim. Evet, e, böyle dili büyük bir insan var. Yani böyle nasıl söyleyeyim, senin biraz canını sıkan, seni çekemeyen ya da böyle hakkını alamadığın bir şey var. Böyle her şeye konuşan e, ama dili büyük, anladın mı? Biraz da böyle bir şeylerin üstüne oturmuş gibi, senin hakkının üstüne oturmuş gibi bir insan diyebilirim. Yani burada ama dili de durmuyor ya. Yani sen ona yapacağını yapmışsın, iyilikleri yapıyorsun ama bunun dili yine devam ediyor diyebilirim. Hiç durmuyor, onu söyleyeyim. Evet, hane dışına da böyle iki tane güzel yolun var. Bir böyle bir parayla ilgili bir yol, bir yere gidip bir para alacaksın. Ee, yani e, Bir başvurun mu var, bir şeyin mi var bilmiyorum ama bir para işin çözülecek, onu söyleyeyim. Bir para ile ilgili bir yola gideceksin. Evet, burada böyle karşı karşıya gelmiş iki tane köprü var. Senin hayatında ikili bir zamanda sanki böyle bir aşama, bir köprü aşacaksın. Böyle bir rahat edeceksin. Yani bu köprüleri daha önce uğraşmışsın, bunun temellerini sen atmışsın. Ama şu anda iki köprü böyle durduğuna göre bir işin çok yakın bir zamanda, e, sıkıntılı bir işin yakın bir zamanda çözülecek gibi diyebilirim. Evet e, dostlarım, bir erkek kollarını uzatmış ama kadın arkasını dönmüş. Yani burada bilmiyorum bir şeyleri halletmeye çalışan bir insan mı var, özür dileyen bir insan mı var ama kadın arkasını dönmüş. Yani artık belki de e, onun söylediği lafları duymak istemiyor. Onunla ilgili bir şeyler, yani tekrardan belki barışmak istemiyor. Barışmak isteyen bir kollarını uzatmış çünkü belki af dileyen birisi. Ya da ya ben bekliyorum bunu ama ona kırgınım, öfkeliyim, bana dönecek mi? Kollarını uzatmış. Eğer böyle bir şey varsa yakında bir bağlantı, bir haber olabilir. Öncelikle bunu söyleyeyim size. Evet dostlarım, buraya baktığım zaman bir yüzük var. Bir evlilik olayı. Bir evlilik olayı, bir yüzük var çünkü. Yüzük evlenmedir, evliliktir. Evlilikle ilgili bir sorun varsa toparlamadır. Ya da e, ben bu yüzüğü gördüğüm zaman kalbi boş olan ya da yeni tanışmış, <clears throat> evlenmek isteyen birisi olabilir. E, yani böyle bir şey, evlilikle ilgili, evlilik teklifiyle ilgili sanki bazı şeyler gündeme gelecek gibi, bunu söyleyebilirim. Hani bazı e, artık nişan, söz, e, böyle bir şeyler duyacak olabilirsin, seninle ilgili olabilir. Sanki böyle bir şeyler var sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada böyle üniformalı birisi var. Yani üniformalı birisi dediğim zaman devlet kapısından gelecek güçlü bir haber ya da bu üniformalı sizseniz bir atama, tayin, bilmiyorum bir hakkınızı alma ile ilgili bir şey varsa bununla ilgili bazı sorunlar, belki bir takibatınız var, bilmiyorum, belki bir soruşturmanız var. Yani bu üniformayı gördüğüm zaman demek ki güzel haberler alacaksın. Senin yanında olmayan, senden uzakta bir kanın canın. Yani bu bilmiyorum kardeş, evlat, eş, arkadaş ama çok değer verirsin. Arkadaş yani hani o kadar değerli olur ki ailem gibi dediğim birisi. Bununla ilgili uzaktan bir haber alacaksın. Yani buradaki haber şöyle söyleyeyim, sen ellerini açmış dua ediyorsun. Demek ki alacağım bu haber senin dualarında olan bir haberdi. Çok memnun olacağın bir haberdi. Yani burada ellerini açmışsın. Demek ki beklediğin haber güzel gelecek. Ya da işte ben yanlış yapmıştım, haklıydım gibi bir şey de olabilir. Yani burada çok şükür sonunda oldu dediğim bir haber alacaksın. Güzel haberler alacaksın yani. Evet sevgili dostlarım. Evet, şu şekilde gösteriyorum. Bayağı bir koşuşturma içindesin. Yani nasıl bir koşuşturma biliyor musun? Bir işi hallediyorsun, diğer işe koşuyorsun. Bir işi hallediyorsun, diğer ama bitiriyorsun. Hallediyorsun, başka işe koşuyorsun. Böyle büyük bir koşuşturma olacak hayatında. Bir çalışma olabilir, bilmiyorum, e, toparlama olabilir ama büyük bir koşuşturma ile ilgili şeyler var. Evet, burada da e, böyle koliler, bir eşya, bir taşınma olayı, bir ev olayı, evle ilgili bir şey, koliler gördüğüm zaman bu şekilde söyleyebilirim. Bir taşınma olayı, yani taşınma ile ilgili. Belki birine yardım edeceksin, bilemiyorum ama böyle bir ev, taşınma, bu gibi olaylar var sevgili arkadaşım. Evet e, sevgili dostlarım, burada da bir gözyaşım var. Sanki bir şeye çok hüzünlenmiş bir gözyaşı var. İnşallah temiz gözyaşların olsun, sevinç gözyaşların olsun. Evet, üst tarafta akbaba gibi duran birisi var. Buna dikkat etmelisin. Malına, parana dikkat etmelisin. Akbaba gibi duruyor. Çünkü e, yani bir şeyin üstüne çökmüş. Anladın mı? Yani burada bilmiyorum, ailevi bir şeydir, mirasla ilgili bir şeydir, iş yeridir. Yani iş hayatınla ilgilidir, birisi vardır, ayağını kaydırmak ister, akbaba gibidir. Bunlara dikkat, leş yiyici birisi var etrafında, buna dikkat edeceksin. Evet, e, maddiyatla da ilgili biraz sıkıntı gördüm ama inşallah bu sıkıntıların arkada kalacak. Maddi manevi rahata ulaşacaksın ama biraz daha zamanı var. Bir kişinin başını bekliyorsun. Bir kişinin haberini bekliyorsun, başını bekliyorsun demek yok. Ama onu da biraz rahat gördüm. Yan gelip yatıyor gibi. Yani senin beklediğin bu haberi bildiği halde biraz rahat davranan birisi gibi ama inşallah güzel haberler alırsın. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.